Çingenem, kara gözlü çingenem, aşkınla tutuşup yandım çingenem, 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 kara gözlü çingenem, uğruna sararım.
Kankalar selamünaleyküm, hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Çayınızı kahvenizi alın gelin kardeş. Çünkü birazdan Fiorino süreceğiz. Kankam bu arada kanala da abone olmadıysan belki biliyordur belki bilmiyordur. Bu senenin sonuna kadar 100.000 gibi bir hedef koyduk bu kanal için. Desteklersen sevinirim. Bugün normalde yanlama videosu çekecektim. Ama yeni fark ettim. 3 gün önce paylaşılmış Kupon Garaj'dan Meto kardeşim hakkını vermiş yine ticarinin. Fiat Fiorino modumuz gelmiş. Küçük eniştelerin tercihi. Enişteliğe giriş paket misali. Büyük enişte Doblo'ya, ufak enişte Fiorino'ya kankam. Şimdi size aracın ekstralarını göstereyim kanka. Sonra da yavaştan yola çıkalım. Fazla uzatmayalım. Böyle farlar vesaire bunları zaten biliyorsunuz. Ön tamponlar şöyle kara tampon yapabiliyoruz. Onun haricinde şöyle jant takabiliyoruz. Pek ticaride jant tercih ettiğim bir şey değil ama hadi bu videoluk böyle olsun. Bir de şöyle port bagaj mı deniyor buna. İşte ekstra bagaj kanka. Ekstra bir bagajımız var. Ama bu sürerken biraz engelliyor. O yüzden ben bunu şimdilik kullanmayacağım. Kanka makine güzel yürüyor. Bak güzel yol tutuyor. Hakikaten olmuş. Biraz böyle sleeper tadı var. Hani yalandan duruyor ama esnaflı gidiyor. Ha şu çayı içeyim. Yengeniz semaveri getiriyor şimdi. Pikniğe gidiyoruz. Kalanını orada içeceğim çayın. Haydi o zaman yola çıkalım.
Kapkara gözlerle yaktın sineme, aşkınla tutuşup yandım çingene. Aldım bedenden uğruna sararım, soldum çingenem. Karanlık gecede ateşin başında takılır zillerin, oynar çingenem. Savurur saçlarını sen rüzgarla, bir deli sevdaya sar çingenem. Çingenem, çingenem, kara gözlü çingenem, aşkınla tutuşup yandım çingenem, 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 kara gözlü çingenem, uğruna sararım, soldum çingenem, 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 kara gözlü çingenem, aşkınla tutuşup yandım çingenem, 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 kara gözlü çingenem, uğruna sararım, soldum çingenem. Çingenem, çingenem, aşkınla tutuşup çingenem, çingenem, uğruna sararım, soldum çingenem.
Bak kara gözlerle yaktın sineden, aşkınla tutuşup yandım çingenem. Ruhumu koparıp aldım bedenden, uğruna sararıp soldum çingenem. Karanlık gecede ateşin başında bakılır zilli oynar çingenem. Savurur saçlarını esen rüzgarla, bir deli sevdaya sar çingenem. Çingenem, çingenem, kara gözlü çingenem, aşkınla tutuşup yandım çingenem. Çingenem, çingenem, kara gözlü çingenem, uğruna sararıp soldum çingenem. Çingenem, çingenem, kara gözlü çingenem, aşkınla tutuşup yandım çingenem. Çingenem, çingenem, kara gözlü çingenem, uğruna sararıp soldum çingenem. Çingenem, çingenem, kara gözlü çingenem, aşkınla tutuşup yandım çingenem. Çingenem, çingenem, kara gözlü çingenem, uğruna sararıp soldum çingenem.
Güzelliğin karşında, sevdan bela başında. Kim anlar ki halimden, aşk beni anlatmazsa. Her şey bir bir aklımda, sana ait ne varsa. Ben sende kaybolmuşum, beni bulsa. Canımla sana, mecburum ben sana. Aşkın tuzağındayım, kurban sana. Sanadır yangınım, bütün arzularım. İlk ve son aşkım sen ol sevdalım. El ele olsak, hiç ayrılmazsak, dünyada en çok seven ikimiz olsak. Sevgiye tutsak, öyle de kalsak, aşkın en derin uykusunda hiç uyanmazsak. El ele olsak, hiç ayrılmazsak, dünyada en çok seven ikimiz olsak. Sevgiye tutsak, öyle de kalsak, aşkın en derin uykusunda hiç uyanmazsak. Dünyada en çok seven sevgiye tutsak, aşkın en derin uykusunda hiç uyanmazsak. Güzelliğin karşında, sevdan bela başında. Kim anlar ki halimden, aşk beni anlatmazsa. Her şey bir bir aklımda, sana ait ne varsa. Ben sende kaybolmuşum, beni bulsa.
Canımla sana, mecburum ben sana. Aşkın tuzağındayım kurtar sana. Sanadır yangınım, bütün arzularım. İlk ve son aşkım sen ol sevdalım. El ele olsak, hiç ayrılmazsak, dünyada en çok seven ikimiz olsak. Sevgiyi tutsak, öylece kalsak, aşkın en derin uykusundan hiç uyanmazsak. El ele olsak, hiç ayrılmazsak, dünyada en çok seven ikimiz olsak. Sevgiyi tutsak, öylece kalsak, aşkın en derin uykusundan hiç uyanmazsak. El ele olsak, dünyada en çok seven ikimiz olsak, aşkın en derin uykusundan hiç uyanmazsak. El ele olsak, hiç ayrılmazsak, dünyada en çok seven ikimiz olsak. Sevgiyi tutsak, öyle de kalsak, aşkın en derin uykusundan hiç uyanmazsak. El ele olsak, hiç ayrılmazsak, dünyada en çok seven ikimiz olsak. Sevgiyi tutsak, öyle de kalsak, aşkın en derin uykusundan hiç uyanmazsak.
Al artık boynuna beni karam, günahın boynuna can karam. Anladım sensizlik haram, gel artık insafa be karam. Karam aşkın sevgin bu mu? Ne olacak bu aşkın sonu? Bir barışır karam bir küsersin, beni böyle divane edersin. Kömür gözler yaban dudaklar, ya bu endam cilve bu nazlar. O dudaklar helalim haktır, ben de canım bana da günahtır. Bilemem yarını, göremezsem seni şansım yok. Çalarım kapını, başka çarem yok. Al artık koynuna beni karam, günahın boynuna can karam. Anladım sensizlik haram, gel artık insafa be karam. Al artık koynuna beni karam, günahın boynuna can karam. Anladım.
Sensizlik haram, gel artık insafa be karam. Al artık koynuna beni karam, günahın boynuna can karam. Anladım sensizlik haram, gel artık insafa be karam. Gel artık koynuna beni karam, günahın boynuna can karam. Anladım sensizlik haram, gel artık insafa be karam. Al artık koynuna beni karam, günahın boynuna can karam. Anladım sensizlik haram, gel artık insafa be karam.
Evet kankam, bir içeriğin daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Eğer ki içeriği beğendiysen kanala destek olmak için videoyu beğenip kanala da abone olursan çok sevinirim kankacığım. Modun yapımında emeği geçen herkesin eline emeğine sağlık. Gerçekten çok güzel bir mod olmuş. Modun indirme linkine de yine videonun açıklamalar kısmından benim Discord'dan veyahut da KUP10 Garage'ın Discord adresinden ulaşabilirsiniz. Bu haritamızın adı da Altajo. Bu haritaya da keza yine benim Discord'dan ulaşabilirsiniz. Lastik havada mı duruyor? Aynen, biraz şey park yapmışız. Nasip diyelim. Kankam esenlikle ve sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.